Şöyle masayı açıp güzel rahat otursaydık.
Yok abla, bunun keyfi böyle ayakta.
Sen de her şeyi bilirsin ya.
Evet, yalnız ikinizi de çok özel olarak tebrik ederim. En basit bir dürüm görevinde bile başınızı belaya sokmayı başardınız.
Öyle deme şef. Eğer biz olmasaydık Selim abi kaptırıyordu ekmek teknesini.
Ya sonra nasıl böyle sağlıklı besinler bulacaktınız?
Aa Başak, sen yemiyor musun?
Rejimdeyim.
Yapma ya, çok üzüldüm. O zaman arkandan ağlamasınlar diye seninkileri de ben yiyeyim mi? Hı?
Aa, Başak aç kaldı. Dolapta çok güzel meyveler var. İstersen onlardan ye.
Yok, rejimde olduğum aklıma geldi, merak etmeyin. Hem ben bu etoburlarla dolaşa dolaşa açlığa alıştım.
Zeynep, sen yemiyor musun?
Yok, iştahım kaçtı.
Ne oldu yine?
Böyle güzel güzel eğlenip durdukça inandığım her şeye ihanet ettiğimi düşünüyorum.
Zeynep ne ilgisi var şimdi?
Yok be abla. O yılanı her gün televizyonlarda, gazetelerde gördükçe kan beynime fışkırıyor. Böyle bir çare beklemek içimi yakıyor.
İstiyorsan dedenin silahını vereyim. Git akla yılanı, hem de bizi büyük bir dertten kurtarmış olursun.
Versene o zaman.
Sen hiç akıllanmayacaksın değil mi?
Ben aklımı yitireli o kadar çok oldu ki.
Memoli akıldan bahsedene bak. Zeynep yeter artık. Ben bu konuları kapatıp birlik olduğumuzu zannediyordum. Zeynep pes edip köyüne dönüyordu. Sen istedin kalmasını.
Burada bana yardım edeceğine ayak bağı oluyor daha beter.
Bul yılanı o zaman.
Zeynep.
Birazcık evde uslu uslu otursanız, çatılara gitmeseniz sizi kovalamak yerine gidip adamı kovalayacağız. Geldiğinizden beri her düştüğünüzde tutmaktan vakit kalmıyor hanımefendi.
Tamam yeter. Hepimizin ortak düşmanı olduğuna göre kavga etmek yalnızca onların işine yarıyor. Kızım sen de Allah aşkına biraz kendini sokaklardan uzak tut böyle. Bu adamın peşinde 1000 tane deli var her gün ya.
Kemal Bey doğru söylüyor, haklı.
Teşekkür ederim.
Doğruyu söylüyorsunuz.
Çok mersi. <clears throat> Ne diyordum?
Polis balosunda giyeceğin kıyafeti anlatıyordun şef.
Ha, tamam. Şimdi diyorum ki o gece bir lacivert... <laughs> Memoli, gülmeyin, gülmeyin, gülmeyin.
<laughs> Görüyor musun gülmek sana ne kadar yakışıyor? Öyle değil mi Memoli?
Öyle.
Aa ya ben baloyu tamamen unutmuşum.
Bu balo nereden çıktı?
Aa, senin haberin yok tabii. Memoli ile Cem'e özel başarı plaketi verilecek.
Madalya.
Ha.
Madalya. Pardon.
Esat'tan mı ya? Pek güzelmiş.
Bakın ne diyeceğim. O gece Belgin Hanım benim davetlim olarak baloya geliyor.
Sahi mi?
Sahi mi?
Evet sahi. Zeynep de artık benim kızım sayıldığına göre Zeynep de o gece baloya geliyor.
Ne?
Esat'tan mı başkomiserim?
Hı hı.
Şef ne yapıyorsun sen ya?
Abla.
Hayatta olmaz.
Memoli bu bir emirdir.
Ama şef, şef.
Aması maması yok. Sen de onun kavalyesi olursun o gece, tamam mı?
Ne?
Kavalye ne demek abla?
Bütün gece genç kızla ilgilenip onu dansa kaldıran delikanlıya kavalye denir.
Yaşasın!
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi benim anladığım kadarıyla siz diyorsunuz ki ben polis balosuna Zeyno'yu koluma takıp gideyim.
Ne olacak ki, biz zaten nişanlı değil miyiz?
Hayır hanımefendi, biz nişanlı falan değiliz.
Ama herkes öyle biliyor.
Ah, herkes neden öyle biliyor acaba? Bir düşünelim. Ah, evet buldum. Siz galiba geçen gecelerin birinde canlı yayında Memoli benim nişanlım demiştiniz. Nasıl da unutmuşum.
Memoli gelsin kızcağız, ne var bunda?
Belgin abla, şef, arkadaşlar bakın sağlıklı düşünelim istiyorsanız. Camı açayım, içeri oksijen dolsun, biraz daha sağlıklı düşünün. Ben Zeyno'yu koluma takıp nasıl polis balosuna götürürüm? Zaten bütün mahalleye, apartmana rezil olmuşum. Bir de şimdi teşkilata mı rezil olayım?
Ne olacak ki oğlum? Teşkilat seni deli zannediyor zaten.
Şef, şef lütfen benimle alay etme. Özür dilerim. Ama bu sefer çok ciddiyim. Zeyno polis balosuna gelmiyor.
Nesi varmış Zeynep'in? Baloda pek çok kadından daha güzel, daha zarif ve daha alımlı olacaktır.
Hı?
Öyle mi olacağım abla?
Elbette bütün detayları çalışacağız.
Zaten.
Zaten tabii.
Arkadaşlar hepinizle ayrı ayrı çok güzel anılarımız oldu.
Aa!
Memoli.
Ama artık
Aa!
Memoli ne yapıyorsun sen?
ben atlıyorum.
Çekil oradan, gel buraya.
Pencereden atlayacağım.
Hadi, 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 hadi.
Gel buraya gel.
Bırakın beni lütfen.
Konuşması bile hoş değil.
Çok meraklıydım seninle gitmeye.
Aman be aman.
Bana bak.
Of!
Tamam kesin. Bu kadar önemli bir geceye yalnız başına sap gibi gidemezsin. Yanında mutlaka bir kız arkadaşın olmalı.
Niye şef? Niye yanımda biri olsun?
Çünkü olmaz, yanında bir kız arkadaş şart.
Başak var.
Ne?
Ne? Evet ben Başak'a daha önce teklif ettim zaten.
Aa, sahi mi? Benim niye haberim yok? Ay,
Başak ben sana daha önce teklif ettim ya.
ay evet, Memoli bana daha önce teklif etmişti, ben de kabul etmiştim. Aklımdan uçuverdi işte.
Gördünüz, duydunuz.
Sahiden beraber gidecek miyiz?
Mecburen.
Ne güzel. Gidip kendime hemen bir elbise alayım. Ne renk alsam acaba?
Yağmurdan kaçarken doluya tutulmak buna derler işte.
Bilmem ki şekerim, sana her renk yakışır.
Yağmur dolu.
Hay Allah.
Benim gelmem çok büyük bir hadise olacaksa ben gelmeyeyim.
Neden hadise olacakmış senin gelmen? Elbette geleceksin. O güne kadar bir kavalye bulacağım sana.
Üzülme, Cem'le gelirsin.
Sahi mi? Tüh! Keşke kız kardeşime söz vermeseydim.
Kız kardeşine mi?
Ya söylemiş bulundum bir kere.
İyi de senin kız kardeşin 8 yaşında.
Aa,
Düşünsenize 8 yaşında bir çocuğa durumu ben nasıl açıklayabilirim değil mi?
8 yaşında çocuk baloya mı gelirmiş?
Tamam kesin. Zeynep benim davetlim olarak gelecek o kadar.
Sağ olun. Sağ olun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.